Evet arkadaşlar, Lidl'dayız. Şu an elimde bir tavuk göğüs var. Fiyatı da altı pound. bir kilo göğüs altı pound.
iki buçuk kilo bütün tavuk beş on dokuz.
dört yüz elli dört gram dana eti yedi pound.
beş yüz gram kıyma, dana kıyma üç pound arkadaşlar.
Ee, beş yüz gram somon sekiz pound elli kuruş. on parça mozzarella peyniri iki pound.
bir kilo Yunan yoğurdu bir nokta altmış beş pound.
bir kilo zeytinyağı yedi yirmi dokuz.
beş yüz gram spagetti makarna sadece yirmi sekiz penny, yirmi sekiz kuruş.
dört paket olan beş yüz seksen gramlık ton balığı iki elli dokuz. bir kilo domates iki pound. beş yüz gram çeri domates bir otuz beş.
Mini dörtlü Snickers bir altmış dokuz.
bir kilo şeker bir sıfır dokuz. bir buçuk kilo un yetmiş dokuz p yani yetmiş dokuz kuruşa denk geliyor. Bayramlarda misafirlikte verebileceğiniz çikolata çeşitleri de beş doksan beş. Dörtlü Kinder Pingui bir elli dokuz. <laughs> Ekmekleri de sürebileceğiniz tereyağlar iki yirmi dokuz.
yüz elli gram yeşil zeytin sadece iki pound. iki litre tam yağlı süt bir altmış beş. Evet arkadaşlar, elli yıkamalık yumuşatıcı üç altmış beş. Hiç tatlı baharatlardan yapılmış bir kola denediniz mi? Eğer denemediyseniz ve denemek isterseniz beş yüz mililitreyi bir yirmi dokuza Lidl'da bulabilirsiniz.
on iki kilo köpek maması dokuz pound. Fairy bulaşık deterjanı üç pound.
Ekstra kuvvetli, içinde on beş adet bulunan çöp poşetleri sadece iki altmış dokuz. otuzlu pişirme kağıdı bir kırk dokuz. otuzlu alüminyum folyo üç elli beş. Arkadaşlar özel, e, ürünler arasında Tuborg Gold var. Şöyle arkasında size fotoğrafını da göstereyim. beş yüz mililitre olmakla birlikte ücreti sadece bir altmış dokuz.
on sekizli tuvalet kağıdı on bir yetmiş beş.
yedi yüz elli mililitre Listerine'den ağız gargarası sadece üç pound.
Sensodyne yüz mililitrelik diş macunu sadece üç on dokuz pound. iki litre vanilyalı dondurma bir seksen beş. bir buçuk litre su yetmiş beş penny. bir yetmiş beşlik kola sadece iki kırk dokuz.
Arkadaşlar biraz önce Lidl'dan çıktık. Ee, Lidl'ı değiştirmek zorunda kaldık. Çünkü bir önceki Lidl videomuzda, e, bazı güvenlik görevlileri bize zorluk çıkartmıştı, işte video çekmeyin falan diye. Biz de farklı bir Lidl'da size bu fiyatları göstermek için gelip video çekmeye karar verdik ve çektik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.